Ve şimdi de bir Türkiye'ye bakalım. Erdoğan'ın verdiği mesajlar üzerine devam ettiğimizde Cumhurbaşkanı'nın verdiği mesajlarla birlikte bir anayasa mı, sosyal medya anayasası mı geliyor diye akıllarımızda bir soru var. Ve tabii Cumhurbaşkanı'nın mesajlarını nasıl okumamız lazım ve bu sosyal medyadaki dezenformasyonu ne yapılması gerekiyor? İşte bunu konuğumuzla konuşacağız. Hemen dönüyorum konuğumuza. Profesör Doktor Haluk Zülfikar bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Biz Erdoğan açıklamalarını gündeme getirdik. Dünyadaki örnekleri de gündeme getirdik ama şimdi Erdoğan açıklamaları mesaj niteliğinde, bu mesajı nasıl algılamamız ve Türkiye'de nasıl bir düzenleme yapılacağını söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ederim Nilgün Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum. Oldukça önemli bir konuda, oldukça önemli bir aşamaya nihayet geldiğimiz kanaatindeyim. Çünkü toplumların yönetiminde görev alan yasal kurumların en önemli görevlerinden bir tanesi bu tür düzenlemeleri, koordinasyonları, denetimleri yapabilmesi. Aksi takdirde otorite başka güçlerin eline geçiyor. Yasal olmayan, akademik temeli olmayan güçlerin eline geçiyor. Biz otoritenin yasaya, hukuka ve bunların arkasında temeli olan bilime dayalı olmasını istiyoruz. Bu koşullar altında bilime dayalı olan düzenlemeler olması kaydıyla bir an önce şu sosyal medya ile ilgili düzenlemelerin teferruatlı bir şekilde ülkemizde de gerçekleştirilmesi gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar oldukça önemlidir. Hakikaten bilimsel olarak bakarsak ben gecikildiği kanaatindeyim aynı zamanda. Bir miktarda gecikildiği kanaatindeyim. Anayasa lafı çok büyük tabii ya da bunu daha tevazuyla ifade edersek sosyal medyanın, daha doğrusu yeni medyanın düzenlenmesi, yönetilmesi ve bunun altındaki sosyal medya diye ifade ettiğimiz platformların ise tamamıyla bir yönetmelik sistematiği içinde düzene alınması dünyada gelişmiş ülkelerin örneğinde olduğu gibi elzem, zaruret teşkil etmekte. 4 tane önemli nokta var çünkü burada.
Evet.
Terör, şiddet, istismar ve çok şiddetli bir şekilde son yaklaşık 20 yıldır hayatımıza girmiş olan toplumun farklı bir yöne bilinçli bir şekilde yönlendirilmesi. Buna henüz isim bulamıyoruz. Akademisyenler yeni isim arayışındayız. İnfial yaratmak, başka bir tarafa yönlendirmek bunlar. Şimdi bu 4 boyutta da ciddi miktarda yani yanlış bilgilendirme, yanlış yönlendirme söz konusu olabiliyor. Bu sebeple bunların denetime alınması önemli. Lakin şunu lütfen unutmayalım.
Devlet her zaman gelişmiş toplumlarda, gelişmiş dünyada devletin rolü minimumdur. Minimum olmak zorundadır. Devletin rolünü, görevini arttırmamak gerekir. Lakin bunun öyle bir çizgisi, seviyesi vardır ki eğer geç kalır, çok da aşağıda tutarsanız başka sorunları beraberinde getirir. O yüzden şiddetle tamamıyla reddetmek, tamamıyla kabul etmek değil, o ince çizgiyi ayarlamak gerekir. Bunun da kriteri gerçekten bilimdir. Bilim şunu diyor bize, bakınız, iki şekilde şu an sosyal medyada veriyle ilgili işlem yapılıyor. Bir tanesi veri üretiliyor ciddi miktarda, görüntüler, fotoğraflar, videolar, şurada böyle olay oldu, bu çocuğa böyle, bu işte kadına böyle ve bunların birçoğu da doğru olabiliyor.
Evet.
Yani hani bunları aleyhinde lehinde olarak değil, doğru olabiliyor. Veri üretiliyor. Birçok tarafta da bu veri yönetilemediği için, bu verinin yasası düzenlemesi olmadığından ötürü bu üretilmiş verinin nasıl illegal yönetimde kullanılacağına yönelik uygulamalar ve sistemler var.
Hocam şimdi veri yönetilmediği yerinden de devam edelim.
Onları çok uzun konuşabiliriz. Buyurun.
Çünkü önemli olduğunu söyleyelim.
Tabii.
Bu veriler var gerçekten ve sizin de söylediğiniz gibi o topluma hem bütünleştirilen veriler oluyor, bazen de yanlış bilgiler olabiliyor ya da bazen sahte hesaplardan insanlar birbirlerine istediklerini söyleyebiliyorlar ve kenara çekiliyorlar. Her şey ortada kalıyor. Ya da söyleyebiliriz dezenformasyon oluyor, bilgi kirliliği oluyor. Tüm bunların önüne nasıl geçilmesi lazım ve bunun sosyal medyadaki bu kirliliğin asıl nedeni nedir?
Ya bakın ben bugün de yine bunu tekrar akademik ortamda dillendirdik. Bizde henüz veri denilen mesele, mesela şu an izleyicilerimizin birçoğunu belki de ben veri dediğim zaman kelime olarak bile aman yine veriyle ilgili bir şey, ben başka bir tarafa bakayım diye ilgi çekmeyen, sanki çok yukarıdaymış, çok başka kişileri ilgilendiriyormuş gibi ilgi çekmeyen, ilgilenilmeyen bir konu olarak toplum hala algılıyor. Halbuki veri bizim hayatımız, yemek yememiz, içmemiz, yürümemiz. Şimdi veriyi böyle algılayamazsak, daha doğrusu biz böyle anlatamazsak, söz gelimi, bakın bir olayda siz çocukların istismarını resim çizdirerek öğrenebiliyorsunuz. Biz buna bilimde projektif teknik diyoruz. Biz bireylerden veri alırken gel bakalım deriz, oturturuz, ona resimler çizdiririz, ona hikayeler yazdırırız ya da bazı sorular sorarız, hadi ya da sen bunu devam et, hikayeleri devam ettiririz. Onun bazı duygu ve rasyonalitelerine dokunur, devam ettiririz. Bunlar bizim veri toplamak için kullandığımız birçok yöntemden bazılarıdır.
Öyledir ki 4 yaşındaki çocuktan bile %99-78 doğrulukta veri alabiliriz.
Evet.
Şimdi biz bunların hepsini sosyal medyada ciddi miktarda maalesef kontrole alınmamış, düzenlenmemiş sosyal medya içindeki kötü niyetler tarafından kullanılan profesyoneller tarafından alınıyor. Alındığını biliyoruz. Bunlar bakın kötü niyetli kurum kuruluşlara çalışan profesyoneller tarafından toplanıyor.
Evet.
Biz daha sonra belki de iki tane çocuğun bu şekilde veri toplanarak vahim durumlarının öğrenilmesinde infiale dönüşüyoruz. Hayır, sosyal medya uzun bir zamandır bizden birçok yöntemde veri alıyor. Fakat biz bu yöntemleri hala kafamızın bir tarafında almadan çok da benim işime yaramıyor, canım benim her türlü verimi topluyorlar zaten diye kabul eden bir toplum şeklinde bakıyoruz.
Evet.
Lütfen ya, bir akademisyen olarak şunu istirham ediyorum. Bizim her türlü verimizi kimse toplayamaz, toplayamamalıdır.
Evet. Evet.
Biz sahip çıkmalıyız ama ne olduğunu bilmemiz lazım. Bu sebeple veri meselesine yine Nilgün Hanım çok önemli bir noktaya daha değinmek istiyorum ısrarla. Bakınız, hukukta biz veri işiyle uğraşan uzmanlar şunu yaparız. Bir çocuk ya da bir suçlu geldiği zaman suçla ilgili mekanı tanıtırken biz bunu videoya kaydederiz. Biz bu konuşmaları dökeriz. Söylem, içerik analizi dediğimiz analizlerle bilimsel olarak doğruluğunu test edecek sonuçlar çıkarırız.
Evet.
Ama hala biz hukuk sisteminde bunu henüz anlatamıyoruz.
Evet. Evet.
Bu programlarla, bu düzenlemelerle, bilim dünyasının ışığında acil düzenlemelerle ve bilimsel tartışmalarla bu işi çözeceğimize inanıyorum.
Umuyoruz hocam.
Ama özgürce, özgürce. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Umuyoruz sizin de dediğiniz gibi özgürce çözmemiz gerekiyor. İstanbul Üniversitesi İstatistik Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Haluk Zülfikar. Hocam çok teşekkür ederiz bizimle birlikte olduğunuz ve bu önemli konuyu değerlendirdiğiniz için.
Var olunuz. İyi yayınlar, saygılarımla efendim.